Light it up like dynamite. Whoa.
Hülya Avşar kardeşi Helin Avşar'ın oturduğu Sarıyer'deki tarihi köşkünün önünde magazin hattı kamerasına takıldı.
Helin!
Pelin Hanımcığım.
Helin de şaşırdı.
Şu günlerde Masumiyet adlı dizide başrol oynayan Avşar, repo gününde kız kardeşini ziyarete gitti.
Selamlar.
Ne güzel tesadüftür efendim bu.
Nasılsınız?
Ya evet, nereden çıktınız karşıma?
Bir şey soracağım. Biz yanlış mı hatırlıyoruz acaba?
Uzak durursanız şunu çıkarayım.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, sizler?
Sağ olun. Özledik valla.
Ya vallahi nerede, siz ne yapıyordunuz burada?
Geziyorduk.
Ah, tabii.
Bir şey sorabilir miyim? Yanlış hatırlamıyorsam bu mahalle annenizin, değil mi?
Annemin mahallesi benim şu anda oturduğum yer.
Taşındınız mı?
Ben Tarabya'da oturuyorum şu anda.
Biliyorum, hayır.
Biliyorum.
Burası benim evim biliyorsunuz. Köşk var orada.
Ha evet.
Orası, orada şimdi Helin oturuyor.
Biliyorum da.
Burada da evliyken oturuyordum Kaya'yla. Burası da bize ait.
Evet, bir ara kirası falan çıkmıştı. Böyle böyle kiralarda diye.
Ne çıkmıştı ne?
Kiralar, kiraya veriyordunuz hesapta.
Evet, hesapta.
Uçuk uçuk.
Bahçe yüzünden, şu kadarcık toprak yüzünden birileriyle sürekli davacı oluyorduk falan.
Mi bitti galiba.
Orası burası. Yürüyelim oraya doğru.
Son olarak 2015 yılında Kösem Sultan'da rol alan Hülya Avşar, yeni dizisi Masumiyet'teki rol arkadaşları Mehmet Aslantuğ ve Deniz Çakır'la daha önce de beraber çalıştıklarını anlattı.
Mehmet'le bir kadın anatomisinde çalıştığımızda da çok keyifli çalışmıştık. Benim için önemli olan o. Deniz'le de sanıyorum Deniz'in de ilk oyunculuğu, merhaba.
Evet, ilk işiydi. Kendi söylemişti zaten.
<laughs> Deniz'in de ilk oyunculuğu Kadın İsterse dizisiyle benle başlamıştı yine.
Evet.
Ve sonunda
Zirveyle başlamıştı. Zirveyle <laughs> devam ediyor.
Allah şükür evet her şey yolunda, merhaba.
Mehmet Bey,
Teklifi kabul etmesinde yapımcı Faruk Turgut'un da büyük etkisinin olduğunu ifade eden 57 yaşındaki Avşar, televizyon programcısı olaraksa sadece Acun Ilıcalı'yla çalıştığını ifade etti.
Her yapımcıyla çalışmak çok zor benim için. Maalesef yıllar geçtikçe, süre uzadıkça yapımcı çok daha önemli. Mesela <laughs> televizyon programlarında artık Acun'dan başkasıyla çalışamıyorum da. Yani gerçekten şöyle, Acun'un insanlara sunduğu konfor ve çalışma sistemi her yapımcının sunacağı bir şey değil.
Avşar, Masumiyet dizisinde oğlunu canlandıran Serkay Tütüncü'nün oyunculuğunu övdü.
Çok da iyi bir oyuncuymuş. Ben açıkçası bu kadar tahmin etmiyordum Serkay'ı. Oyunculuk şovu var bence. Herkes çok iyi oynuyor. Böyle tam bıçak sırtı aslında. İki annenin evlatları için ama evlatlarının yaptıklarından dolayı bir takım sorumluluklar ve hani yaşanmaması gereken duyguları da yaşamak zorunda olan anneler vesaire. Bunlar çok hoşuma gitti. Ya sevecekler ya nefret edecekler benden <laughs> diyorum. İkisinden biri ama çok keyifli, çok keyifli. Yani çok severek, isteyerek oynadığım bir hikaye.
Ünlü oyuncunun gururum dediği kızı Zehra Çilingiroğlu 15 Ocak'ta 23 yaşına girdi.
Çoğu insan diyor ya aa, büyüdüler, aa, büyüdüler. Büyüsünler, onlar büyüsün. Biz de yaşımızı alalım.
Evet.
Ne bileyim işte kısmetlerinde ne varsa evlenip çocuk niye kaygılandırsın?
Kaygılandırmıyor mu? İnşallah.
Kaygılandırsa kaç yazar zaten <laughs> yani Allah Allah.
Zehra mimar oldu. Evde herhangi bir değişiklikleri ona soruyor musunuz?
Evet. Sormayın. Ah evde çıkardığı masrafı size anlatamam. <laughs>
Çok mu?
Yıllarca imza attığı polemiklerle adından söz ettiren Avşar'a "Şampiyon belli ikinci kim" sözünün magazin tarihine geçtiği hatırlatıldı.
Ya çok özlemişim ben bu şeyleri ya. Ne güzel. Sazanlar.
Evet.
Eğlence lazım, eğlence.
Evet, ondan zaten.
Sizin çünkü yıllardır söylediğiniz şampiyon belli.
Evet.
Hani birçok lafınız halen kullanılıyor.
Hı hı.
Magazin gündemini altın harflerle.
Güzel.
Hala şampiyon belli.
Aynen.
<laughs> Çak. Evet.
Hala şampiyon belli diyorsunuz.
Bayağı bir tur atıyorum. <laughs>
Tur bindirdim diyorsunuz rakiplerime yani.
Ne derler ona? Her dakika kendini geliştireceksin. Hep geliştireceksin. Geliştirdikçe de bu tur bindirmeye düşüyor. Tur bindir. Yani ben şimdi kaçıncı dönüyorum bilmiyorum valla.
Çok öyle.
Açıkçası ama bu şeyleri de özlemişim. Dur bir iki tane daha bir şey.
Siz kendinizi şey diyebilir misiniz? Yani ben Şampiyonlar Ligi'ndeyim.
<laughs> Herhalde Beşiktaşlıyız anam.
Evet.
<laughs>
Evet.
Efendim kanı kadın
Hülya Avşar aşı yaptıracak mısınız sorusuna yanıt verdi.
Yaptıracağım. Sırası geldiği zaman yaptıracağım. Yani her şeyden önce psikolojik anlamda insanı rahatlatan bir şey olduğunu düşünüyorum. Tabii ki Türkiye'ye ilk gelen her şey muhakkak o taş atanlar, öyle diyenler, böyle diyenler. Yani görüyoruz ki yaşlımızdan gencimize oluyor işte gözümüzün önünde. Onlar oluyorsa biz de olabiliriz.
Avşar, futbol yorumcusu olan eski eşi Kaya Çilingiroğlu'nun sosyal medyadan reklamını yaptığı için de eleştiri oklarına hedef oluyor.
Kaya Bey'i sosyal medyada paylaştığınız zaman spor programlarını diyorlar ki Kaya Çilingiroğlu Hülya Avşar'a işte reklam yaptırıyor gibi yorumlar oluyor.
Yaptırır. Kaya bana reklamda yaptırır, ben ona reklamda yaparım. Tabii ki reklam. Tabii ki reklamsız iş olmaz ki tabii ki.
Yaparsınız. Olmaz, evet. Her türlü desteklerim diyorsunuz.
Her türlü reklam olunca her türlü desteklerim. Alasını da yaparım. Bir de çok başarılı buluyorum ben Kaya'yı futbol konusunda yorum olarak. Ben de futbolun Beşiktaş taraftarı olarak gerçekten çok ilgilenemesem de bir ucundan ucundan bayağı ilgileniyorum. Bazen kapışıyoruz Kaya'yla da. Beşiktaş hakkında hani o da Beşiktaşlı.
Taşlı olduğu için.
Kapışıyor. Onlar da hoş oluyor.
Bu sene Sergen Yalçın evet uçurdu.
Sergen ne yaptı ya? Vallahi helal olsun Sergen'e.
Bugün evet.
Aslanım benim.
Ünlü oyuncu 1997 yılında 2,5 milyon dolara satın aldığı Sarıyer'deki köşkünü satmayı ise düşünmediğini sözlerine ekledi.
Burası satılmayacak galiba değil mi? Geçen bir haber vardı geçtiğimiz yıllarda.
Yok.
Yanlış hatırlamıyorsam satıyor mu kiraya mı veriyor diye. Tam hatırlayamadım ama satılmayacak.
Yok yok. Satılmayacak. Satıl.
Zehra için herhalde.
Yani kısmet.
Gelecek için.
Kısmet. O kendi ayakları üzerinde durmayı başarabilecek bir çocuk ama yine de kısmet her şey tabii ki.
Peki. Teşekkür ederim.
Bizde öyle şımarıklık yok.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Yoruldum.